Büyük A küçük A, büyük B küçük B, büyük C küçük C, büyük D küçük D genotipli bir zigot 1, 2, 3, 4 genotipli gametlerden hangi ikisinin döllenmesi sonucu oluşur? Evet, şimdi baktığımız zaman 1 ile 2'nin olamayacağını, 3 ile 4'ün olamayacağını söyleyebiliriz. Çünkü 3 ve 4'te ne var? Küçük d küçük d var, küçük b küçük b var. O zaman 3 ve 4 olan seçeneği, E seçeneğini atarız. Şimdi burada 1 ile 3 olabilir mi? A seçeneğine baktığımız zaman 1 ile 3 olabilir mi? Büyük C, büyük C'den dolayı 1 ve 3 olamaz. B seçeneğine bakıyorum. 1 ve 4 demiş. 1 ve 4'ten büyük A, küçük A, küçük B, küçük B'den dolayı 1 ve 4 de olamaz. Geliyorum C seçeneğine, 2 ve 3 demiş. 2 ve 3'e baktığım zaman büyük A, küçük A, büyük B, küçük B, büyük C, küçük C, büyük D, küçük D. Evet, 2 ve 3 olur. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacak. Büyük A, küçük A, küçük B, küçük B, büyük C, küçük C genotipli bir bireyin kendileştirilmesi sonucu büyük A, küçük B, büyük C fenotipli bir bireyin oluşma ihtimali aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Burada her bir parçayı tek tek almamız gerekiyor. Yani büyük A, küçük A'yı çaprazlarız. Büyük A, küçük A ile. Karşımıza büyük A, büyük A, büyük A, küçük A, büyük A, küçük A, küçük A, küçük A çıkar. Büyük A fenotipli olma ihtimali 3 bölü 4'tür. Evet. Şimdi küçük b'yi küçük b ile çaprazlarsak, evet, küçük b fenotipli olma ihtimali, çünkü bireylerin hepsi %100 küçük b küçük b olacak. Yani 1 bölü 1 olacak. Büyük C küçük C ile büyük C küçük C'yi çaprazlarsak, büyük C, büyük C, büyük C, küçük C, büyük C, küçük C, küçük C, küçük C. Büyük C fenotipli olma ihtimali 3 bölü 4'tür. Bu ihtimalleri çarparsak 3 bölü 4 çarpı 1 bölü 1 çarpı 3 bölü 4. Karşımıza ne çıkar? 9 bölü 16 çıkar. 9 bölü 16 olan seçenek, yani D seçeneği sorumuzun doğru cevabı.
Aşağıdaki çaprazlamalardan hangisinde oluşacak bireylerin fenotipi çeşidi en azdır? Evet, burada ne kadar çok heterozigot özellik çaprazlanırsa o kadar çok fenotip çeşidi oluşacak. A seçeneğinde büyük A ve küçük A fenotipli iki çeşit fenotip ortaya çıkar. B seçeneğine bakıyoruz. B seçeneğinde de oluşacak fenotipler tek çeşittir. Büyük A küçük B fenotiplidir. C seçeneğine bakıyoruz. Büyük A ve evet büyük B küçük B olacak şekilde iki farklı fenotip olduğunu söyleyebiliriz. C'ye baktığımız zaman, evet, D'ye baktığımız zaman D'deki fenotip çeşidi sayısı 4 olur. Çünkü dihibrit çaprazlama 2 üzeri 2'den, evet, bu fenotip çeşidini veriyordu. 2 üzeri 2'den 4 çeşit fenotip oluşacak. Evet, E seçeneğine baktığımız zaman bu monohibrit çaprazlama ve bu 2 üzeri 1'den 2 çeşit, evet, 2 çeşit fenotip ortaya çıkar. Cevap en az dediği için B seçeneği olacak. Otozomal bir özellik açısından baskın fenotipli dişi bireyle çekinik fenotipli erkek bireyin çaprazlanması sonucu 1, 2, 3 genotiplerinden hangileri oluşabilir? Şimdi baskın fenotipli dediği için yani bu büyük A büyük A da olabilir, büyük A küçük A da olabilir. Bu ihtimalin ikisini de göz önünde tutarak çekinik olan özellikle çaprazlarsak. Evet, burada homozigot baskın birey olmaz. Birin olduğu seçenekleri atarız. Heterozigot baskın birey olur mu? Yani büyük A küçük A olur mu? Kesinlikle olur. Çekinik olan olabilir mi? Evet, eğer bu heterozigot özellikteyse o zaman çekinik olan da olabilir. Evet, cevap 2 ve 3'ün beraber olduğu D seçeneği olacak. 3 karakter bakımından heterozigot genotipli bir bireyin kendileştirilmesi sonucu oluşacak bireylerin fenotip çeşidi sayısı aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi fenotip çeşidi sayısını nasıl bulmaktayız?
2 üzeri n formülüyle fenotip çeşidi sayısını bulmaktayız. N eşittir heterozigot özellik karakter sayısıydı. Şimdi 3 karakter bakımından heterozigot ise, evet, o zaman 2 üzeri 3 formülünden 8 farklı fenotipin ortaya çıkacağını söyleyebiliriz. Cevap D seçeneği olacak. İki karakter bakımından heterozigot iki bireyin çaprazlanması sonucu genotipinde çekinik gen bulundurmayan bir bireyin oluşma ihtimali aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Evet, şimdi iki karakter bakımından heterozigot olan bir bireyin çaprazlanması şu şekilde düşünelim. Evet, genotipinde heterozigot, genotipinde çekinik bir özellik bulunmayan demek şu demek: büyük A, büyük A, büyük B, büyük B demek. Şunun oluşma ihtimali ne olur? Bunun oluşma ihtimali her bir bireyi özelliği ayrı ayrı çaprazladığımız zaman, evet, büyük A, büyük A, büyük A, küçük A, büyük A, küçük A, küçük A, küçük A, büyük B, büyük B, büyük B, küçük B, büyük B, küçük B, küçük B, küçük B. Büyük A, büyük A'nın oluşma ihtimali 1 bölü 4. Büyük B, büyük B'nin oluşma ihtimali bu da 1 bölü 4. Ve ikisini çarptığımız zaman 1 bölü 16 oranında, evet, hiçbir çekinik gen bulunmama ihtimali ortaya çıkar. Cevap ne olacak? Cevap E seçeneği olacak. İki düzgün tohumlu bezelyenin çaprazlanması sonucu 120 tane buruşuk tohumlu bezelyenin oluştuğu gözlenmektedir. Buna göre çaprazlama ile ilgili 1-2-3 açıklamalarından hangileri doğrudur? Şimdi düzgün bezelyeler çaprazlanacak ve buruşuk bezelyeler oluşacak. Yani burada o zaman demek ki çaprazlanan bireyler burada heterozigot olduğunu söyleyebiliriz. Yani 120 tane buruşuk bezelye oluşmasından bunu anlıyoruz.
Buradan düzgün tohum geni buruşuk tohum genine baskındır. Doğru. Çaprazlama sonucu oluşan düzgün tohumlu bireylerin tamamı homozigot genotiplidir. Tamamı homozigot genotipli düzgünler olmaz. Bunun büyük bir kısmı heterozigot olur. Çaprazlama sonucu oluşan düzgün tohumlu bezelyelerin buruşuk tohumlu bezelyelere oranı 1'dir demiş. Evet, bu da yanlış olacak. 3 olacak. Yani burada düzgün tohumlu bezelyeler 3'e 1 şeklinde olacak. Çünkü monohibrit çaprazlamada oran 3-1 şeklindeydi. Bu 120 1'e tekabül ediyorsa 3 ise yaklaşık olarak 360 gibi bir rakama tekabül eder. Cevap yalnız 1 olacak. Yalnız 1'in olduğu A seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur. Büyük K, küçük K, büyük M, büyük M, büyük N, küçük N çarpı küçük K, küçük K, büyük M, küçük M, küçük M, büyük N, küçük N genotipli iki bireyin çaprazlanması sonucu 1, 2, 3 açıklamalarından hangileri doğrudur demiş. K fenotipli bireylerin, büyük K fenotipli bireylerin oluşma ihtimali %50'dir demiş. Evet, bu büyük K, küçük K ile küçük K, küçük K'yı çaprazlarsak %50 oranında büyük K içeren, %50 oranında da küçük K içeren fenotipli bireyler oluşur, doğrudur. Oluşan bireylerin tamamı büyük M fenotiplidir. Bir taraftan sadece büyük M geleceği için fenotip sadece büyük M olacak. Bu da doğrudur. Büyük N fenotipli bireylerin oluşma ihtimali %25'tir demiş. Büyük N küçük N ile çaprazlandığı zaman, evet, burada büyük N, büyük N, büyük N, küçük N, büyük N, küçük N, küçük N, küçük N. Büyük N'lik oranı 3/4'tür. %75'tir. %25 olmaz. Cevap 1 ve 2'nin beraber olduğu, cevap 1 ve 2'nin beraber olduğu, evet. Hangi seçenek? C seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacak. Aşağıdaki soy ağacında bir karakter bakımından otozomal çekinik fenotipli bireyler koyu renkli gösterilmiştir. Buna göre numaralandırılan bireylerden hangilerinin genotipi homozigot olabilir? Evet, şimdi burada 1 ve 2'den, evet, bu karartılmış birey meydana geldiyse, evet, burada ne diyeceğiz biz? 1 ve 2 olamaz diyeceğiz. 1 ve 2 olamaz.
1 ve 2'nin olduğu seçenekleri atarız. Şimdi 1 ve 2 heterozigot olduğunu düşünürsek, 1 ve 2 heterozigot olduğunu düşünürsek, 3 homozigot olabilir. Evet, 3 homozigot olabilir. 4'ün de homozigot olabileceği ihtimal, yani bunlar olabilir demiş. İhtimalden bahsediyor. 3 ve 4 olabilir. Şimdi 5 burada homozigot olabilir mi? Olamaz. Çünkü babadan kesinlikle aldığından dolayı, alacağından dolayı ve buradan 5'i ne yaparız? Sileriz. Homozigot olamayacağını söyleriz. Cevap 3 ve 4'ün beraber olduğu C seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacak. Genotipleri yukarıdaki gibi olan iki bireyin çaprazlanması sonucu 1, 2, 3 ilişkilerinden hangileri ortaya çıkar? Crossing over yok demiş. Genotip çeşidi 3 olur demiş. Genotip çeşidi 3 olur demiş. Evet, bunları bir şöyle bir çaprazladığımız zaman, evet, büyük K, büyük K, büyük M, büyük M. İkinci kısma geldiğimiz zaman, evet, büyük K, büyük M, büyük K, büyük K, küçük K, evet, büyük K, küçük K, büyük M, küçük M. Evet, bu bir genotip, bu bir genotip. İkinci tarafa geldiğimiz zaman büyük K, küçük K, evet, büyük M, küçük M, küçük K, küçük K, küçük M, küçük M. Evet, buradan genotip çeşidi, evet, şunun ikisinin aynı olduğunu düşünürsek 3 çeşit genotip olduğunu söyleyebiliriz. Genotip oranı 1, 2, 1 şeklindedir. 1, 2, 1 şeklindedir. Bu da doğru. Fenotip çeşidi. Fenotip çeşidi büyük K, büyük M. Şöyle diyelim. Gene genotip çeşidini. Büyük K, büyük M var mı? Var.
Fenotip çeşidi, evet bu şekilde düşünürsek yanlış olacak. Fenotip çeşidi, iki tane fenotip var burada. Evet, iki tane fenotip olacak. Bu üçüncü öncülümüz yanlış olacak. Cevap 1 ve 2'nin beraber olduğu B seçeneği doğru cevap olacak. Düzgün tohumlu iki bezelyenin çaprazlanması sonucu F1 dölünde 3/4'ü düzgün, 1/4'ü buruşuk tohumlu bitki elde ediliyor. Yani burada düzgün heterozigotlu iki tane bezelye ne yapılmış? Çaprazlanmış. Evet, buradan bunu anlıyoruz biz. Yani bu şekilde. F1 dölünden alınan iki bezelyenin çaprazlanması sonucu F2 dölünde bitkilerin yarısı buruşuk tohumlu olmuştur. Evet, o zaman buradan alınan bezelyeler şu şekilde olma ihtimali yüksektir. Şu çaprazlamada %50 düzgün, %50 buruşuk olur normal koşulda. Buna göre 1, 2, 3 açıklamalarından hangileri doğrudur? F1 ve F2 dölündeki düzgün tohumlu bireylerin tamamı heterozigot genotiplidir. Şimdi F1'de durum bu, F2'de durum bu. Şimdi buradaki düzgün tohumlu bezelyelerin tamamı heterozigot genotipli diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Birin olduğu seçenekleri atarız. F2 dölünde %50 homozigot birey F1 dölünde %50 homozigot birey oluşur. Büyük D büyük D homozigot, küçük d küçük d homozigot. Yani 4'te 2, o zaman bu doğrudur. %50 eder. F2 dölünü elde etmek için yapılan çaprazlamaya heterozigot düzgün ve buruşuk bireyler katılmıştır. Evet, bu da doğrudur diyoruz. Heterozigot düzgün ve buruşuk bezelyeler katılmıştır. Cevap 2 ve 3'ün beraber olduğu D seçeneği olacak. Farelerde siyah tüy kahverengi tüye. Evet, siyah ve kahverengi. Siyah, kahverengi. Uzun tüy kısa tüye. Uzun tüy kısa tüye baskındır. Her iki karakter yönüyle heterozigot olan iki farenin çaprazlanması sonucu. Evet, her iki karakter yönüyle heterozigot olan iki fareyi çaprazlarsak, Evet. F1 dölünde siyah ve kısa tüylü farelerin oluşma ihtimali nedir? Şimdi burada büyük S küçük S ile büyük S küçük S'yi çaprazlarsak büyük S büyük S, büyük S küçük S, büyük S küçük S, küçük S küçük S meydana gelir. Büyük O küçük U ile büyük O küçük U'yu çaprazlarsak büyük O büyük O, büyük O küçük O, büyük O küçük U ve küçük U küçük U meydana gelir. Bizden neyi istiyor burada? Siyah, evet siyah olma ihtimali 3 bölü 4'tür. Ve kısa tüylü fare demiş. Kısa tüylü olma ihtimali o da 1 bölü 4'tür. Evet, 3 bölü 4 ile 1 bölü 4'ü çarparsak eşittir 3 bölü 4 çıkar. 3 bölü 16 çıkar. Evet, 3 bölü 16 hangi seçenekte verilmiş? E seçeneğinde verilmiş. Cevap E seçeneği olacak.